Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle belki de hiç duymadığınız bir teoriyi paylaşacağım. Hapishane Dünya Teorisi. Bu teoriye göre insanlığın kadim ataları yaklaşık 60 bin yıl önce galaksiler arası yolculuk yapabilen psişik yeteneklere sahip üstün bir medeniyetti. Ancak ne yazık ki o günlerde de bugünkü gibi merhametsiz savaşçılardı ve bu özellikleri yüzünden evrendeki diğer medeniyetler için büyük bir tehdit oluşturuyorlardı. Yaşam barındıran gezegenlere saldırıp onları kolonileştiriyorlardı. İnsanlığın bu yaptıklarına daha fazla sessiz kalamayan daha üst medeniyetler insanlığın cezalandırılmasına karar vermiş. Ancak onları tamamen yok etmek istemiyorlarmış. Bunun yerine kadim atalarımızın genetik yapısındaki 8 sarmallı DNA'yı çift sarmala indirip dünya gezegenine hapsetmişler. Atalarımız eski yaşamlarının tüm hatıralarından yoksun bırakıldı ve sürgüne gönderildiler. Hapsedilmiş insanların ilk gözlemleri planlandığı gibi ilerledi ancak 1000 yıl içinde çok ciddi değişimler gözlenir hale geldi. Tarihte ilk kez dünya, sanat, mimarlık, hayvancılık, tarım, yazılı diller, ileri matematik, teknoloji, hukuk, din ve hükümete tanık oldu. Aynı zamanda modern insanın vahşetine tanık oldu. Burada zaten var olan yaşam formlarıyla bir araya gelmek yerine sistemli küresel bir katliama başladık ve dünyada bizden önce var olan canlı türlerinin çoğunu yok ettik. Dünya gezegenine hapsedilen ilk atalarımızın o kadar hızlı geliştiği ve teknolojiyi yeniden kötücül amaçlarla kullanmaya başladığı gözlemlenince, yukarıdan bizi izleyen uzaylılar tarafından dünyaya bir tufan gönderildiği söylenir. Bu tufan sonucunda atalarımızın tekrar ilk çağlara döndüğü ve bin yıllar boyunca medeniyeti tekrar inşa etmeye çalıştıkları iddia edilir. Bu süre zarfında bizi sürekli gözlemleyen uzaylı medeniyetler, Sümer dönemine denk gelen zamanlarda dünyaya inmeye ve kontrollü bir şekilde bilgi vermeye başlamışlardır. Bin yıllar boyunca sıfırdan dünyaya uyum sağlamaya çalışan atalarımız, uzaylı medeniyetleri unutmuş ve onlara tanrılar, melekler diyerek tapınmışlardır. Bu dönemlerde bir süre antik uzaylıların kontrolünde yaşayan atalarımız, tarım, astroloji ve diğer birçok bilgi öğretilerek tekrar kaderlerine bırakılmışlardır. Peki neden böyle bir şey yapmış olabilirler? Belki de insanlığa daha barışçıl bir şans tanımak istemişlerdir. Belki de dünya insanlar için açık bir cezaevidir veya belki de daha üst medeniyetler için bir hayvanat bahçesi. Bu ilginç teori hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Benimle paylaşın. Belki de birlikte bu gizemli dünya üzerindeki sırları çözebiliriz. Görüşmek üzere.
Bir yoldaş arar mısın içsel bir yolculukta? Sophialore rehberin bilgelik öykülerinde. Bu kanalda eğitim düşüncelerin ötesinde. Dünya görüşünü genişlet, zihinsel yolculukları keşfet.